Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta köyümü tanıtacağım ve saldırı yapacağız arkadaşlar. Bu benim ilk videom arkadaşlar. İşte, inanıyorum ki sayenizde büyük bir yere geleceğim arkadaşlar. Ve 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer ki like atıp abone olursanız inşallah istediğiniz bir şey olur arkadaşlar. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Oyuna geçelim. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hasta oldum biraz. Hep klima önünde yattığım için birazcık rahatsızlandım arkadaşlar. Ve şu anda sabah saat 6.30 arkadaşlar. Sırf sizin için köyümü kastım arkadaşlar bir aylığına. Bir ayda böyle köyümü yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belediye 8 arkadaşlar. Hemen bir takviye gönderelim. Eğitmeyi unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama karanlık köyde yaparım arkadaşlar. Ve ejderha üretelim arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Rahatsız olduğumu söylemiştim zaten. <coughs> Arkadaşlar bu ilk videom olduğu için sizin için böyle bir ayrıcalık tanıyacağım. Sırf sizin için arkadaşlar. <coughs> Ve buradan okçularımızı yükseltelim arkadaşlar. Bu da sırf sizin için arkadaşlar. Yoksa ben ejderhayı yükseltmeyi düşünüyordum ama. Arkadaşlar isterseniz bir saldırı yapalım. Saldırı yapmadan önce bir köyümü tanıtayım arkadaşlar. Arkadaşlar klanınız varsa ya da bana öneriyorsanız yorumlara klanınızı ya da klan adını yazıp klana bakıp oraya girebilirim arkadaşlar. Köyüm çok iyi arkadaşlar. <coughs> Şunları yükseltip güzel bir düzen kuracağım arkadaşlar. Hemen karanlık köyümü de göstereyim arkadaşlar. <coughs> Gördüğünüz gibi karanlık köyüm arkadaşlar. İnşaatçı binası 5. seviye arkadaşlar. Savaş makinem de var arkadaşlar. Laboratuvar 4. Çünkü ejderlerimi yükseltmekten laboratuvarı yükselttim. Ve ejderlerim şu anda 8. O yüzden ejderhalarımla, yavru ejderhalarımla saldırıyorum arkadaşlar. <coughs> İsterseniz önce bir karanlık köyde saldırı yaparım arkadaşlar.
Bu arkadaşa geçmiş olsun diyelim ve saldırımızı yapalım. Bu arkadaşlar da buradan başarılar deyip selamımızı gönderelim. Bunu da hemen şuradan salalım arkadaşlar. Barbar ona saldıracak ama bu barbarı hemen öldürür arkadaşlar. Barbar biraz vuracak ama o hemen görecek ve vuracak. Evet arkadaşlar. Ejderlerim oradan bastırır. Ejderlerim böyle şuradan başlayıp şu toptan başlayıp buraya kadar alırlar diye umuyorum. İnşallah. <coughs> Savaş makinemde şuraya alırsa nefis olur arkadaşlar ama eyvah. Hava bombardımanı hemen tabii ki gördü. Ama %50'sini aldık arkadaşlar. Çok iyi. Açıkçası güçlü havanı da aldılar ve bu benim için çok iyi oldu. En azından zaman kazanmış oluruz. Ve %54'ten %50'den daha fazla bir skor elde edebiliriz arkadaşlar. Büyük ihtimal duvara kıramadan ölecek. Evet, tam da dediğim gibi oldu arkadaşlar. İnşallah biz yenmişizdir. Galiba ben yendim. Çünkü onun savaşı erken bitmiş. <coughs> Evet arkadaşlar. Güzel bir sonuçla kazanmışım ama çok da güzel bir sonuç değil. <coughs> Rakibim inşaatçı kulübesinde binasında ekseydi beni alırdı. Bildiğiniz gibi 2 yıldız kaçsam diyelim arkadaşlar, siz %70 aldınız ama bir yıldız. Adam %20 aldı ama pardon %55 aldı ama 2 yıldız. Adam sizi alıyor. Ve iyi ki de öyle olmadı. Rakibimiz güzel saldırmış ama içten saldırmak birazcık akılsızca olmuş. <coughs> Çünkü ben oraya tuzak ve bayağı da bir savunma yerleştirdim. Gördüğünüz gibi hepsi öldü. Ve evet arkadaşlar. Bence kenarlardan saldırsaydı belki daha iyi bir sonuç alabilirdi. <coughs> Hemen diğer köyümde de bir saldırı yapalım arkadaşlar ve videomu burada bitireyim arkadaşlar. Çok uzun olmasın, bu ilk videom olduğu için. Daha önceki kanalımda video atıyordum. Bayağı da abonem vardı arkadaşlar ama yeniden başladım. Çok aksaklıklar oldu. Çok yanlışlıklar oldu. Tabi okul da vardı. O yüzden yapamadım arkadaşlar. İkisini bir arada. <coughs> O yüzden yeni bir kanal açtım ve ikisini bir arada idare ederim bence. Bilgisayarım her şeyi yapar, kaldırır. Ama ben yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve kamera böyle çok da bilgisayar aksesuarı alıp derken malzemesi alıp daha iyi video çekebiliriz arkadaşlar. Değişik yerlerde çekeceğiz. Oyun videosu çekeceğiz isterseniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videomda arkadaşlar size düzen göstereceğim. <coughs> Hemen bir güzel bir köy ve güzel bir kaynak bulalım arkadaşlar. <clears throat> Yok arkadaşlar ve belediyeyi buraya strateji olsun diye koymuş arkadaşlar. <coughs> Ve orada tuzaklar var. <coughs> Onlara yanılmayın arkadaşlar. Onlar sizi yanıltmasın. Güzel bir köy ki arkadaşlar. Evet, bunu alabilirim gibi galiba alabilirim. Yok, bu bayağı iyiymiş. Oradan çok da ejderhalarımı oyalayacak şeyler arkadaşlar. O yüzden ejderhalarımı oyalayacaklar ve savunmalar da devreye girip ejderhalarımı öldürecek maalesef. O yüzden <coughs> oraya saldırmadım arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, bu da olmaz. Bu da iyi. Bu da olmaz arkadaşlar. Kaynağı da az zaten. Bu da olmaz. Kaynağı da az zaten. Bu da olmaz arkadaşlar. <coughs> Çok kaba taslak bir düzen yani emin değilim ne yapacağımdan. Kaynak az arkadaşlar. Yoksa alırım ben bu köyü. Oo, parası efsane arkadaşlar. Ben buraya saldıracağım. İksir yok ama olsun, para efsane. Kötü bir saldırı yaptım ya arkadaşlar. Burada Tesla'ların çıkacağını bilmiyordum. İnşallah paraları aldık. Evet. Ganimeti aldık bence. Kare iksiri de olsak iyi olur. Bence 2 yıldız alabiliriz arkadaşlar diye umuyorum. <coughs> Hatta arkadaşlar %100 bile alabiliriz galiba. Şurayı alırsak gerisi kolay. <coughs> Galiba %100'ünü alacağız. Evet, galiba %100'ünü alacağız arkadaşlar. Bu birazcık şans oldu ama kötü bir düzeni vardı. Kaba taslak bir düzeni vardı. Yani resmen köyüne özen emeklerine hiç saygısı yok. Evet arkadaşlar, %100'ünü aldık. Bayağı bir paramız oldu. Bayağı da bir iksirimiz oldu. 9000 yapmaya başardım. <coughs> 2500 gelip daha kazanıp Barbar Kralımı ikinci seviye yapacağım. Yavaş yavaş özel yeteneğini açacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bye.